Teknik direktörümüz Slaven Bilic'le yüz yüze programımızda ona her soruyu soruyoruz. Her soruya da hocamız tüm açıklığıyla cevap veriyor. Hemen hızlandırarak e, gazeteci dostlarımızın, arkadaşlarımızın sorularını yayınlamaya devam edelim. Akşam Gazetesi spor yazarı Ali Ece'nin sorusunu alalım.
Sevgili Slaven Bilic Reis'e şunu sormak istiyorum. Şimdi ara transfer yaklaşıyor. Olur da istediği gibi bir bütçe yönetim kurulu tarafından kendisine verilirse öncelikli olarak hangi hangi iki mevkiye, bölgeye oyuncu almak, takviye yapmak istiyor?
He's a good guy.
Net soru.
He's a big fan.
Çok iyi, çok iyi insan. Ali Ece.
And most of them I know, and I, uh, and I had a conversation with most of them, and they are, they are really, they know football, and they like the club as well. Uh, mm, I think, of, of course, we, we, we were very good in this transfer window. It was our first experience with me as a coach, and but the board and under with us, of course, have done a good job with signing the players for, uh, that it's inside our budget. That was all right, but mm, was not a huge one, of course. And of course, we're gonna be, again, we're gonna try to be, we are now, but it still didn't start the transfer window. We, we, we're gonna, we're gonna be, we, we're gonna try to be active, but only if the good opportunity that is good for us in every way. First, playing way, career way, future way, today's way, and financial way, of course. It's gotta, if then maybe we're gonna strengthen our squad. By the positions, mm, I can go now from line to line, but, uh, where we are simply not looking, I'm gonna say maybe two positions that we are not really now, really don't need the players, are the goalkeepers that we have really, I would say, top goalkeepers. Now we have four goalkeepers. Of, of course, there's a hierarchy. We have Tolga, we got Cenk. Both of them are National team players. We have Günay, Günay who is a, who is very, is very, very talented, and he works very hard. And I'm expecting a lot from him. If he develops like that, he's gonna be as well a real good one. And we have also Emre, also young, and they are, they are working hard. And in that department, we are, we are more than happy. And that also goes for, uh, for central, central midfielders, that we have more than, more than enough, in my opinion, in quality and in quantity wise. Okay, some of them, some of them are very versatile that we can use them on some other positions as well, like, like, uh, like Atiba or like Necip as well. He can be used. They can be used in more, more, more than two positions. But those two departments are, are the ones that I will, uh, that I will not look for, for more quality or more place. I'm happy with it. That doesn't mean that I'm not happy with, with the other positions. But if something happens, and as I said, if, if that, if that is in, uh, inside our, our wish in every aspect of it, then it might happen. Then it also depends of the situation with our players who are still there. Are they all gonna stay or not? Yeah.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Soru, soruları yöneltilen, yönelten gazeteci arkadaşlarım birçoğuyla daha önce tanıştım ve sohbet etme imkanı buldum. Onlara da teşekkür ediyorum. Hem futbol konusunda çok iyi bir bilgi birikimleri var, hem de kulübü gerçekten severek yakından takip ediyorlar. Transfer meselesine gelince biz sezon öncesi transferde gerçekten iyi bir iş çıkardık. Önder Özen'le ve yönetimimizle birlikte bütçemiz doğrultusunda, bütçemiz kapsamında yapabileceğimiz en iyi işlerden birini yaptık. Ara transferle ilgili de hali hazırda aktif durumdayız. Her ne kadar transfer açılmamış olsa da gerekli araştırmaları yapıyoruz. Bu araştırmaları yaparken bazı kriterler var. Oyuncu özellikleri bir kriter, oyuncuların kariyerleri bir kriter, takımın bugünü ve geleceği bir kriter ve bununla birlikte kulübün mali durumu bir kriter. Uygun fırsatlar olursa ve bütün bu saydığım kriterlerde bizim aklımıza yatan durumlar ortaya çıkarsa bu fırsatları mutlaka değerlendireceğiz. İki bölge var ki o bölgeyle ilgili transfer konusunda herhangi bir önceliğimiz yok. O bölgedeki oyuncu sayımız hem nicelik olarak hem de nitelik olarak yeterli. Bunlardan birincisi Kaleciler, gerçekten üst düzey kalecilerimiz var ve onların da arasında belirli bir hiyerarşi var. Tolga ve Cenk milli takım kalecileri, gerçekten üst düzey kaleciler. Günay çok yetenekli, çok çalışkan ve Günay'la ilgili çok büyük beklentilerimiz var. Mevcut gelişimini devam ettirirse ben inanıyorum ki çok iyi bir kaleci olacak. Emre de çok genç ve yine çok çalışkan bir kaleci. İkinci bölge stoper bölgesi. Stoper bölgesinde de hem nicelik olarak hem nitelik olarak yeterinden fazlası var şu anda elimizde. O bölgedeki bazı oyuncuları çok yönlü özelliklerinden dolayı diğer pozisyonlarda da kullanabiliyoruz. Bunlardan biri Atiba, diğeri de Necip. Bu iki bölgeyle ilgili önceliğimiz yok derken bu diğer pozisyonlardaki oyuncularımızdan ve oradaki sayılardan ve nitelikten mutsuzum anlamına gelmemeli. Söylemeye çalıştığım şey şu: fırsat olursa ve bizim isteklerimiz de örtüşürse ara transferde bazı hamleler yapabiliriz ve bu hamleleri yapmak için de uygun koşulları oluşturabiliriz.
Also, this, this is very important, like, but we have a principles and we have a plan. Like, okay, we are, we are building a team, but also we have to, because this is a big club, we have to challenge, at least challenge for a national team and uh, for, for uh, trophies and for a championship. So in the same time, we can't only look to the future. We have to be successful nowadays. And we wanna and we will compete for a title here. So this what goes, our priorities, priorities is young players, but also, as I said, if you want to be successful now, we also need some, some bones, <laughs> as, as they say. But the priorities, so that is one, one part. The other part is simply our first choice are always, and it's gonna be like that, Turkish players. So we have a network, we are trying to find them. It's not very easy. There are many of them all over the world. There are many of them in Turkey, but it's not very easy to get them. And they are very, and we are looking for them like twenty-four seven. If there's an opportunity, like we done with Kerim Frei, for example, or beforehand with Ozzy, and blah, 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 yeah, before me. Uh, foreigners are different stories. They are different issue. If the foreigner comes, then they have to be the players who are making the difference on the pitch. Yeah. Who's gonna lift those Turkish players on, and the whole club and the whole team, of course, on the on a different level.
Ayrıca bazı ilkeler ve bir plan doğrultusunda bir iş yapmaya çalışıyoruz. Tamam, bir takım yaratmaya çalışıyoruz. Bir takım iskeletini oluşturmaya çalışıyoruz ama bunu oluştururken de yarışmacı tarafımızı da önde tutup onu da ihmal etmememiz gerekiyor. O yarışmacı tarafta nedir? Takım iskeletini oluştururken ve güncellerken ve güçlendirirken yine şampiyonluk için mücadele etmemiz, yine kupalar için mücadele etmemiz gerekiyor. Yani güncel performansımızda da başarıyı mutlaka yakalamamız gerekiyor. Burada amaç tabii ki de genç oyuncuların gelişimine öncelik vermek ve başarı için bu kemik kadroyu deyim yerindeyse oluşturabilmek. Burada da en önemli önceliklerimizden biri Türkiye'de, Avrupa'da, dünyanın diğer yerlerinde bulunan genç, yetenekli Türk oyuncuları bünyemize dahil edebilmek. Ve inanın bana bunun için yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz ve bu epey meşakkatli ve zor bir iş. Kerim Frei ve benden önce transfer edilen Ozi örnekleri var. Bunlar yapılan bu ve benzeri çalışmaların ürünü işler zaten. Yabancı oyuncularla ilgili durum farklı. Eğer bir yabancı oyuncuyu bünyemize katacaksak o yabancı oyuncu bize mutlaka seviye atlatmalı. Hem Türk oyunculara seviye atlatmalı hem de takıma seviye atlatmalı ve bu büyük katkıyı koymalı.
Hocamız biraz tersten cevap verdi soruya. E, ihtiyacı olmayan bölgeleri söyledi. Diğer her tarafı kapıları açık bıraktı anladığım kadarıyla.
You spoke about the positions where we don't need players, but you didn't mention any names for other positions.
Tabii bunu soru olarak sormuyor.
I will not mention names before it comes, because that, that's like, and it should be like that, the policy, because then those names comes to the papers, and then it's, uh, then it's, uh, then it's not bad for business. You know? And sometimes the price is high. It happened to us, and it happens to every club. Mm, the best is to keep it like, no secretly, but to keep it unspoken or not done or low profile one until the job is finished. Yeah.
O yolu izlemek zorundayız çünkü burada pozisyonlardan ve isimlerden bahsedersek kendi planımızı sekteye uğratmış oluruz. Çünkü bunlar tamamıyla medyaya dökülür ve fiyatlar bir anda muazzam bir şekilde yukarıya çıkar ki birçok kulüp bunun zorluğunu yaşıyor. O yüzden sır demeyelim ama isim ve pozisyonları söylemeden bu şekilde bir yol izlemek zorundayız.
But, uh, but I answer you the questions by mentioning those positions that we don't need. Other positions are open. We are not desperate for the players. We have a good team. I'm happy with my team.
But if something happens that is like attractive to us, then we might react, of course. But we are not like, uh, mm, we are quite good in the most of the positions.
Aslında cevabı vermiş oldum. Çünkü biz çaresizce bir oyuncu arayışı içerisinde olan bir durumda değiliz. Ben takımdan memnunum ama söylemeye çalıştığım şey şu: cazip bir fırsat gelirse gerekli reaksiyonu göstermek için elimizden geleni yaparız. Ama birçok pozisyonda hem nitelik olarak hem nicelik olarak oyunculardan memnunuz.
Hemen o zaman bundan sonraki soruya geçelim. Fotomaç gazetesi spor yazarı Turgay Demir'in sorusunu alalım.
Lafın iyisini de kötüsünü de söylerken yürekten söyleyeceksin derler. Ben de öyle yapmaya çalışanlardanım. O nedenle şimdi de yüreğimden geçeni çok net şekilde söylemek istiyorum. Bilic'i gerçekten çok seviyorum. Çünkü o dünyaya yürek penceresinden bakan gerçekten iyi bir insan. Ancak bütün bu söylediklerim Bilic'in bana bir yemek borcu olduğu gerçeğini de değiştirmez. Dolayısıyla takipteyim, haberi olsun. Şimdi gelelim soruma. Ee, Beşiktaş'ta Mustafa Pektemek, Franco ee, ve Kerim Frei başta olmak üzere bazı oyuncuların duygusal çöküntüye girdiklerini düşünüyorum. Bilic'in on birlerinde değişmeyen isimlere bakarsak Almeida, Fernandes, Gökhan Töre, Olcay Şahan ve Escude. Zorunlu şartlar dışında bu oyuncular değişmiyor. Dolayısıyla aklıma gelen soru şu. Kadro istikrarı ile geride kadro istikrarını ararken geride kalan oyuncuları küstürmemek adına rotasyonu da gözetmek gerekmiyor mu? Buradaki hassas dengeyi kollamak gerekmiyor mu? Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Oldukça zor bir soru oldu bu yemek borcuyla beraber.
Tough question.
It's a good question, yeah, but it's a tough question. Yes, yeah, I, he's a big Beşiktaş fan, and he gave me the T-shirt of Allen Iverson's jersey, and I, and I'm gonna, it's gonna be a pleasure to me when we go for a dinner, no matter who pays. But uh, back to business. Mm, we have a squad. I'm happy with my players. And I told you about the rotation we are using, because when I say after our, uh, after every game, it's about the squad, and I, when I say it, I don't say it to encourage our players uh, to say, yeah, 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 but because it is about the squad. It is about the squad because, because you need also, it's never that eleven players have one The game, a lot of times you need more players, and we are using in most of the games fourteen, fourteen players, and it's very important who comes and how they come from the bench. It goes from one example, when we played Trabzonspor, we were playing good, but the guys who came from the bench, Gökhan Töre and Hugo Almeida, made a big, huge impact. Then against Tromsø, it was Ozzy's second half. Then against Kayseri, again, Mami and Ozzy. And now against Kayserispor, uh, Necip and Ramo and Frei. Kerim, yeah. So we are using them. It's hard. It's hard, especially if you play only one game per week, to do a lot of rotation. You also need the players who are playing to have, to have confidence. But we are using, and I'm trying, and there are some changes, and there probably there's gonna be some changes. But also those players, I'm watching them every day on a game. We are, as I said in the beginning of the show, that we, we, we have also friendly games. So those players who are not now in the first eleven, uh, they, they gonna get their, their chance. Their time will gonna come. They have to be ready and on their toes, and they have to impress me. Also, there are no guarantees, of course, because it depends of the appearances and of the performances of the players who are playing now. But let's say if you are mentioning those players that, that, that he mentioned, Almeida, Fernandes, Gökhan Töre, I think all three of them have, have deserved so far to start. Almeida scored goals. Last few games he's coming off, some other striker is coming in. It's impossible that all the players are totally happy with the amount of minutes they are playing. And then it's up to me and up to my staff to make a solution and pick and, and to pick game by game best eleven or best eighteen or best fourteen that we are using. But we are looking at all the players, and mostly the players, especially the Turkish ones, because there's no limits about them, blah, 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 are getting the chance.
Turgay Bey çok büyük bir Beşiktaşlı. Kendisi bana bir Allen Iverson forması hediye etti ve onunla yemek yemek çok büyük bir zevk olacaktır. Kimin ödediğinin hiçbir önemi yok. İşimize Dönecek olursak oyunculardan gerçekten memnunum. Bazı maçlardan sonra bu memnuniyetimi dile getirdim. Bunu dile getirirken de bunu oyuncuları cesaretlendirmek için söylemedim. Gerçekten öyle hissettiğim için söyledim. Ve bir maçın hiçbir zaman sadece on bir oyuncuyla kazanılmayacağını defalarca dile getirdim. Birçok maçta kenardan gelen oyuncuların katkılarıyla çok önemli galibiyetler aldık. Trabzon maçını örnek verelim. Trabzon maçı oyun iyi gidiyordu ama Gökhan Töre'nin ve Hugo, Hugo Almeida'nın kenardan gelerek yaptıkları o büyük katkı oyunun bizim lehimize dönmesini, bizim ağır basmamızı sağladı ve maçı o şekilde kopardık. Ee, Tromsø maçının ikinci yarısında Ozi çok büyük bir katkı yaptı. Erciyes maçında Mami ve Ozi yine çok büyük katkılar yaptılar. En son Kayseri maçında ikinci yarıda oyuna giren Necip, Eneramo, Kerim Frei yine çok büyük katkılar yaptılar. Bütün bu rotasyon meselesiyle ilgili konuşurken şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Şu andaki lig rutininde haftada bir maç yapıyoruz ve kullandığınız oyuncuların özgüvenini mutlaka yüksek tutmanız gerekiyor. Şüphesiz ki bazı rotasyonlar olacaktır. Bunlar gayet muhtemel. Ama biz zaten şu anda ilk on birde sürekli olarak oynamayan oyuncuları da çok yakın bir şekilde takip ediyoruz. Programın başlangıcında söyledim, onlara hazırlık maçlarında fırsat vermeye çalışıyoruz. A iki maçlarında fırsat vermeye çalışıyoruz. Ve onların da şunu bilmesini istiyoruz. İlk on birde mutlaka şans ve fırsat bulacaklardır. Onların yapması gereken her daim hazır olmak ve bu fırsatı kollamak. Onların şans bulması bir taraftan da mevcutta ilk on birde sürekli oynayan oyuncuların performansına bağlı. Turgay Bey'in adlarını söylediği Almeida, Fernandes, Gökhan Töre, bütün bu isimler şimdiye kadar ortaya koydukları performansla ilk on birdeki yerlerini zaten hak ettiler. Almeida çok önemli goller attı. Son birkaç maçta oyunun belirli bölümlerinde onu çıkardık. Başka bir forvet oyuncusunu oyuna koyduk. Bunu değerlendirirken şunu da belirtmekte fayda var. Zaten tüm oyuncuların oynadıkları süreden, aldıkları süreden memnun ve mutlu oldukları bir ortamı oluşturmanız imkansız. Bunu asla başaramazsınız. Ama ben ve teknik ekibim daima şunun üzerinde çalışıyoruz. Her maç için o maçın koşullarına uygun olarak en iyi ilk on bir ne olur? En iyi ilk on dört ne olur? En iyi ilk on sekiz nasıl olur? Bunun fırsatlarını yaratmaya çalışıyoruz. Tabii burada Türk oyuncuların durumu ayrı çünkü onlarla ilgili herhangi bir sınırlama, herhangi bir kısıtlama yok. Türk oyuncuların yapması gereken daima ellerinden gelenin en iyisini yapıp bu fırsatları kollamak olacaktır.
It goes with every player.
Goes like, we are looking them, I'm watching them at the training, my system, we are, we are giving them attention, and they have to be on the toes, and uh, they are playing. Mustafa is playing, he's playing for a first game, he started first game, then he got injured. He came back, uh, he, he came straight after the injury. He played against Bursa, he played against Galatasaray, he, he, then he again got injured. So it all it same goes for Kerim. Uh, they, they are training. Look at the situation of Eneramo. With foreigners, it's a bit different, okay. Look at the situation with Eneramo. Uh, first, we had like a signing problems with him, all the situation. Then he couldn't get in the squad because of, uh, first because of the operation, after that because of the limit. He worked hard, and now he forced me, to be fair, he forced me to, ch-, to rotate the foreign players, and now he had his, he proved me in, in his trainings, and in those friendly games he played, and now he got his chance, and he's, he's in a team and he's playing. And that goes with every player. All they gotta do, and they're doing that. They are very disciplined, they are working hard in their trainings, and uh, they, we are, we are counting on them. I'm counting on them. Big chance. They are not there just to fill the numbers of the players. They are there because we all need them, of course. And in, in every club, and it goes to us, to our club, it's everything is about the competition between the players.
Oyuncuların bilmesi gereken en önemli şey şu: biz her oyuncuyu dikkatle takip ediyoruz. Ben ve teknik ekibim, ben ve antrenör ekibi ve oyuncuların daima istim, istim üzerinde olması gerekiyor. Mustafa örneğini verelim. Mustafa ilk maçta oynama şansı buldu. Ardından sakatlandı. Bursa'da oynadı, Galatasaray'a karşı oynadı. Tekrar sakatlandı ve şimdi tekrar geri geliyor. Bu durum mesela Kerim için bir örnek olabilir. Yabancı meselesinde bir örnek istiyorsanız o örnekte Eneramo'dur. Eneramo zor bir imza süreci geçirdi. Onun ardından sakatlığı ve ameliyatı söz konusu oldu. Gerek bunlar gerekse yabancı kısıtlaması onu zor bir durumda bırakmıştı ama o gösterdiği gayretle, yaptığı çalışmayla beni yabancılar konusunda bir rotasyona zorladı. Antrenmanlarda, hazırlık maçlarında ortaya büyük bir gayret koydu. Ve buradan da şunu görüyoruz ki futbolcuların disiplinli ve sıkı çalıştıkları durumlarda bu rotasyonun yolu daima açık. Çünkü biz onlara güveniyoruz. Biz onlara bütün desteğimizi vermeye çalışıyoruz. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Her kulüpte olduğu gibi bizim kulübümüzde de oyuncular arasındaki bu rekabete ihtiyacımız var ki bu sayede onlardan yüksek bir şekilde verim almaya çalışıyoruz.
E, hocamıza zaten bundan sonra gelecek soruların çoğu daha çok oyun sistemiyle ilgili sorular yönelteceğiz. Ama e, Turgay Demir'e yemek e, konusunda burada cevap verdi. Ama Ümraniye'nin içinden bir çalışandan da bir mesaj var. Bir gazeteci değil. O mesajı bir yayınlayalım. Ona da bir cevap versin hocamız. Arkadaşlar o mesajı yayınlar mısınız?
A message from one of our staff from training facilities.
Formanı da görmek istiyorum. Formanda da özel bir şey yazıyor arkanda.
Evet.
Onu da bize
Onu formanın esprisi de hoca dedi koşamazsın, koşarsın, takım dedi koşamazsın, beş kilometre köprüyü geçemezsiniz. Ben de tabii hırs yaptım. Ee, hocamın oynadığı takımın formasıyla bir de
arkasındaki yazıyla bir görelim. Senin için Bilic yazılı on bir numaralı forma, gerçekten tebrik ediyoruz. Yani müthiş bir başarı.
evet.
E, takımımız adına e, ben seni tebrik ediyorum. Gerçekten harika bir başarı imza attın.
Hepsi.
Bu arada bunun sahte olmadığını da ayağındaki çipten anlayabiliyoruz.
Evet.
Onu da bir görelim.
Tabii tabii. Çipimiz de var.
Yani o ne kadar koştuğunu, kaç kilometre koştuğunu.
Koştun evet. Bir e, santim bile kaçırma imkanın yok. Finişe geldiğin zaman zaten buradan okuyup bilgisayara düşüyor. Sonra sertifikanı veriyorlar. Kaç saat koştuğun belli oluyor.
Çok çok e, tebrik ediyoruz tekrar. Ben Beşiktaş ailesi adına seni bir kez daha tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarının da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Erdal is a great guy. He's, uh, he's so professional. He's, he's unbelievable, to be fair. He's every time you need it, he's right next to you. It's not like you, Halil. When you need Halil, he's not there. When you don't need Halil, he's there. No, I'm talking. I mean, what, uh, what he has done today, it was unbelievable. I think five hours and forty-one minutes. He done the whole marathon, which is, if you think about it, it's unbelievable achievement. And we are all really glad for it. Uh, but uh, I would like to thank and to say that the whole, that we are really like a family there in our camp in Ümraniye, because it's, it's not just the work, it's much more than a work. The people, uh, people really, and you, you can feel it because you know, you, you can feel we are quite experienced when you see that someone is just doing their job or his job. That situation in our camp, and that's our biggest quality, to be fair. It's that, that unity and that solidarity that, that we all have, have among us. And those things you can't, you, you can buy, you can buy a better or less good player, but this kind of stuff are the most important things, and this kind of stuff you can't buy, you know, and we have that, and it's great.
Erdal gerçekten harika bir insan ve işini de çok iyi yapan bir insan. Her ihtiyaç duyduğunuzda daima yanı başınızdadır. Hoca burada tabii bana da bir gönderme yaptı.
Sana da söyleyeyim.
Halil gibi değildir diyerek. Erdal bugün inanılmaz bir iş çıkardı ve İstanbul Maratonu'nu beş saat kırk bir dakika gibi bir sürede bitirdi. Bu bizim için harika bir başarı ve gerçekten biz de çok mutlu olduk. İnanın biz Ümraniye'de bir aile gibiyiz, bir aile gibi yaşıyoruz tesislerde. Çünkü herkes bu meseleye işten fazlası olarak bakıyor ve bunu hissedebiliyoruz. Kimse işini yapmak için yapmıyor. Herkes samimiyetle ve büyük bir gayretle orada çalışıyor. Bizim en büyük gücümüz de bu, bu dayanışma ve birlik duygusu. Çünkü iyi oyuncuyu alabilirsiniz ya da daha az iyi bir oyuncuyu alabilirsiniz ama samimiyetle çalışan ve yürekten çalışan insanları alamazsınız. Bizim öyle insanlarımız var tesislerimizde ve onlar bizim çok büyük bir gücümüz.
Beş buçuk dakikalık bir reklam aramız var. Biraz nefes alalım.
We are gonna make a break.
Again.
Hemen ondan sonra Atilla Gökçe'nin, ee, Atilla Gökçe abimizin sorusuyla devam edeceğiz. Beş buçuk dakika sonra sizlerle birlikteyiz.